Merhaba arkadaşlar, ben Zehra Bulanık. Ee, şimdi sizlere muzlu puding, sağlıklı muzlu puding yapımını göstereceğim. Muzumu önce güzelce yıkadım. Ondan sonra muzumu böldüm. Şimdi eziyorum muzumu. Püre haline getiriyorum. Şöyle püre gibi. Evet arkadaşlar, muzumu güzelce ezdim. Şimdi sıra kakaoda. Şu kadar falan böyle bir kakao ekliyoruz. Biraz daha ekleyeceğim. Tamam. Şimdi onu da biraz karıştırıyorum. Biraz daha ekleyeceğim. Şimdi sıra sütte. Şöyle birazcık ve güzel kıvam alana kadar karıştırıyorum. İçinde ezemediğim muzları da şöyle burada böyle ezebilirim. Tamam arkadaşlar, pudingimiz hazır. Umarım siz de beğenirsiniz.